Ya valla seçilecek cumhurbaşkanı hangi partiden olsun ama AK Parti olmasın, başka partiden olsun. Gerisi önemli değil ya. Cidden gerisi önemli değil. Kim olursa olsun artık. Birisi gelsin de bari deneyelim onu en azından. Artık bir şeyler değişsin, hep aynı devam etmesin. Farklılıklar olsun şu ülkede. Gittikçe çünkü batıyoruz, batmaya devam ediyoruz. Partisini bırakamaz zaten. Bir kere AK Parti'yi destekleyen bir parti olduğu sürece bırakırsa onun başı yanar.
Hayır, öyle olmasını istemiyoruz. Tarafsız olacak. CHP'liyi nasıl tutuyorsa HDP'yi de aynı tutacak. AK Partili'yi de aynı tutacak. Tarafsız bir vekil istiyoruz. Yani Cumhurbaşkanı istiyoruz. Kesinlikle bu olacak olan Cumhurbaşkanımız, ben demiyorum ille de CHP ya da HDP ya da başka bir parti, İYİ Parti falan demiyorum. Hangisi iyiyse biz onu istiyoruz. Öncelikle şunu da dile getirmeye çalışıyorum. Selahattin Demirtaş'ın özgür olmasını istiyoruz.
Partili partisi fark etmez. İlk önce bir cumhurbaşkanı kendi tahtını bilmesi gerekir. Cumhurbaşkanı bir cumhurbaşkanı olarak bizim eski cumhurbaşkanlar gibi durması gerekir. Bir cumhurbaşkanı gelip de bir parti başkanı olmaması gerekir. Bir cumhurbaşkanı gelip de bir belediyelere karışmaması gerekirdir. Önce o cumhurbaşkanı biz adalet istiyoruz. Tarafsız tek taraf. Türkiye'nin yaşamdaki yaşayan kişilerin herkes Türkiye'de ne kadar kişi varsa Alevi olsun, Kürdü, Türk'ü falan hepsi biz kardeşiz. Çanakkale'den yatıyoruz. Yatan kişi vardır abi. Biz ondan adalet istiyoruz. Tek taraflı istiyoruz. Bir cumhurbaşkanı gelip de benim hayatımda karışmaması gerekir. Çünkü görevleri var var. Ya bir cumhurbaşkanı kendine gel ya. Kim olsa olsun fark etmez benim için. Hangi partili olsa bunu fark etmez. Baştan gelen bir cumhurbaşkanı tahtında oturması gerekir. Adalet istiyoruz.
Atatürk hangi partiliydi? İsmet İnönü hangi partiliydi? Celal Bayar hangi partiliydi? İlk önce bunları da bir görmek lazım. Tabii ki olur. Partili Cumhurbaşkanı olur.
Sizin gönlünüze geçen ne efendim?
Benim gönlümden Recep Tayyip Erdoğan'la ikinci kez seçilmesini canı gönülden istiyorum. Benim gördüklerim, yaşadıklarım, yani şimdi yeni nesile anlatsam masal gibi gelir. Bu ülkede 99 depreminde fakir fukara fonundan maaşların ödendiğini de biliyoruz. Tamam, 99 bunu anlatmak lazım. Aslında eğer yayınlayacaksanız bunu anlatmak lazım. Yazar kasaların havada uçuştuğu bir dönem. 2001 yılında Ahmet Necdet Sezer'in bir kitapçık fırlattım hikayesiyle bir gecede 150 milyar doların birilerinin cebine gittiği bir dönemden Allah'a şükür Gezi olayları, 17-25 Aralık ve nihayetinde 15 Temmuz oldu mu herhangi bir şey? Yok.
Allah şükür devletiyle, milletiyle, halkıyla bütünlenmiş bir iktidar var bana göre. Herkesin fikrine saygı var. Ama saygı duymak lazım. %52,5 oy almış bir lider var. Yani ben şunu söyleyeyim. Vaktinizi almayayım. Ben Ecevit'in Allah rahmet eylesin günahıyla sevabıyla el pençe divan duran bir görüntüden saygı gören bir lider gördüm. El pençe divan duran bir liderdi. Azarlanmayı bekleyen ilkokul öğrencisi veya ortaokul öğrencisi gibi Clinton'ın karşısında durduğu fotoğrafı hiç gözümün önünden gitmiyor.
Yani tarafsız olması daha iyi değil mi? He? Yani daha iyi olması bence. Tarafsız olsun. Daha iyi. Yani.
Tarafsız olsun tabii abi. Yani partili cumhurbaşkanı. Bu getirdi zaten abi. Bundan önce partili cumhurbaşkanı mı vardı? Getireceksin Mansur Yavaş'ı abi. Bak ondan sonra ne oluyor? Bence. Ondan sonra da kötü olabilir ama işte bir kere de biz yanlış yapalım abi. Bunlar hep yapmadı mı?
Bir deneyelim.
Bir kere de biz yanlış yapalım. FETÖ oldu dediler işte biz yanlış yaptık şöyle ama bizimkiler bir yanlış yapınca wow, ben anlamıyorum reis. Ne diyeyim?
Partisiz olmalı. Partisiz olmalı. Olmalı zaten. Bak partili cumhurbaşkanı olmaz zaten. Ne yaparsa yapsın mecbur taraf tutmak zorunda zaten. Partili olduğu zaman tutmak zorunda zaten.
Ya ben bu partili partisiz hani bu olaya ben karşıyım. Yani aday olan her kesimden, her partiden yani iyi ise hani benim gönlüm ona şey yapıyorsa, gerçekten sözünde de duruyorsa hani ben hepsine veririm yani oyumu. Ya olmasa daha iyi olur. Olmasa daha iyi olur. Şimdi bu sefer tek taraflı hani şey oluyor. Kendi hani parti çatısı altında olanlara yani ya adam kayırma olayı oluyor. Yani sen o partinin şeyiysen hani seni ayrıştırıyorlar. O şey var yani. Ya olmamasından taraftarıyım ben.
Gençler seçimde cevabını bu konuda verecek diye düşünüyorum umarım.